Telefonla konuşma adabından bahsetmek istiyorum. Eğer bir kurumu arıyorsak, bir şirketten bir yetkiliyle görüşeceksek ismini vererek ve kendimizi tanıtarak öncelikle bağlantı talebinde bulunabiliriz. Ve aradığımız kişi eğer telefonu açtıysa da yine kendimizi tanıtarak, selam vererek bu görüşmeyi başlatmalıyız. Tabii ki e, vaktinin olup olmadığını, yani müsait olup olmadığını sormamız da baştan çok çok önemli. Eğer müsaitse konuşmaya devam edecektir. Müsait değilse eğer biz sorduktan sonra da ne zaman müsait olduğunu bize söyleyip daha sonra arayabileceğini iletebilir. Bu şekilde de bir iletişim başlatmış olabiliriz. Ama o an görüşmeye başladığımızı düşünelim. Karşımızdaki insanın vaktinin sınırlı olduğunu, eğer iş yerindeyse çok da müsait olamayabileceğini düşünerek kısa ve öz bir telefon görüşmesi yapmamız gerekir. Yine aynı şekilde sosyal ortamlarda da, yani insanlar evlerinde ya da dışarıda da telefona baktıklarında çok uzun bir vakitlerini almamamız gerekir. Telefonla görüşme öncesinde sormak istediğimiz, söylemek istediğimiz şeyleri planlayarak aradığımızda doğrudan hemen selamlaştıktan sonra ve bir işte hatırını sorduktan sonra insanların konuşmak istediğimiz konuya gelebiliriz. Ve benim her zaman bir tavsiyem var. Bir insanı ararken özellikle soracağımız, konuşacağımız, bir neticeye bağlamak istediğimiz konular varsa mutlaka adeta bir röportaj yaparcasına bir kağıt kalem elimizde soru listesi hazırlamamızda fayda vardır. Yani neler soracağız, bu görüşmede öğrenmek istediklerimiz veya bir sonuca bağlamak istediğimiz konular nelerdir? Bunlar çok çok önemli. Söz uçar yazı kalır. Çünkü telefonda da e, laf lafı açacaktır. Konu başka yerlere dağılabilir ve sormak istediğimiz şeyleri unutup bir süre konuştuktan sonra telefonu kapattıktan sonra bir bakmışız ki işte sormak istediğimiz, öğrenmek istediğimiz şeyi öğrenmemişiz. Tekrar tekrar aramak, insanlara bir kez daha bir de şunu soracaktım ya bir de bu konu kalmıştı demek çok da uygun olmayabilir. İkinci kez ulaşamayabiliriz. O yüzden de telefon görüşmesinde tüm sorularımızı sormalıyız. Cevaplarımızı hemen kağıt kalemi işte elimizdeyken not alıp sonra da doğru anladık mı diye bir teyit edebiliriz. Yani yanlış anlamadıysam şöyle şöyle şu gün şu saatte şöyle yapıyoruz, öyle değil mi diye de bir teyit edebiliriz. Evet, bu şekilde mümkün oldukça kısa bir görüşme yaptıktan ve konuştuğumuz şeyi net bir şekilde karşılıklı anladığımızdan emin olduktan sonra tabii ki yine iyi günler, iyi akşamlar dilekleriyle telefonumuzu kapatabiliriz. Evet, burada dediğim gibi telefon görüşmesinin kısa olması kadar güzel bir hitapla başlamak, yine kapanışta uygun bir şekilde kapatmak önemli. Tabii burada işte arama sıraları sosyal hayatta olabilir. Kim aradıysa işte E, yaşça büyük mü, statü olarak büyük mü? Bu tür konuları da biz eğitimlerde detaylıca işlemiş oluyoruz. Yine sorularınız olursa onlara da ilerleyen dönemlerde cevap verebiliriz. Ama birkaç aktarmak istediğim konu daha var telefon konusunda. Günümüzde özellikle toplu taşıma araçlarında telefonla konuşma süreleri oldukça uzadı. Bunun nedeni de tabii ki telefon operatörlerinin çok makul faturalandırma sistemleri ve insanların harcamak istediği, tüketmek istediği dakikalarının olması. Ancak her zaman şunu düşünmeliyiz ki biz vaktimiz olup da karşı tarafı ararken konuştuğumuz ve aradığımız kişi o kadar müsait olmayabilir. Dolayısıyla e, telefonla konuşarak dakikaları bitirmek zorunda değiliz. İkincisi, telefon görüşmelerimiz esnasında sesimizin yüksek olup olmamasını da kontrol etmeliyiz. Çünkü çevremizdeki insanlar bizim konuşmalarımızı dinlemek ve duymak zorunda değiller, değil mi? Zaman zaman sizin de başınıza geliyordur. İşte Marmaray'da, metroda, toplu taşımada, her yerde bazen insanlar pazarlıklarını, bazen özel iletişimlerini hepsini telefonda yapabiliyorlar ama bu diğer insanlar için oldukça rahatsızlık veriyor. O yüzden de böyle daha düşük, kısık sesle konuşmaya ve çok fazla lafı uzatmamaya dikkat edelim. Bunlar önemli. Bazı yerlerde konser, sinema, tiyatro gibi yerlerde telefonumuzu sessize almamız gereken yerlerde de lütfen baştan telefonumuzu sessize alalım. Yine aynı şekilde eğer bizi birisi aradığında müsait değilsek ve telefonu açtıysak, şu an bir e, toplantıya girmek üzereyim, bir saat sonra e, arasam olur mu dediysek eğer de mutlaka sözümüzü tutup o bir saat sonra söylediğimiz e, zamanda karşı tarafı aramalıyız. Yani verdiğimiz sözü tutmalıyız. Bunlar iletişimde çok çok önemli. İnsana değer verdiğimizi tüm iletişim şekillerimizde hissettirmeye çalışıyoruz. O yüzden telefonda da dediğim gibi telefonu işte açıp hiç cevaplamadan diğer hatta konuşurken kapatmak gibi hareketler hoş hareketler değil ya da sizi sonra arayayım deyip tamamen unutmak, aramamak hoş değil. E, uzun uzun telefonda tutmak, insanları bunaltmak yine yanlış. O yüzden güzel bir iletişim kurmak için telefon adabına dikkat edelim. Az önce bahsettiğim tüm kurallar dahilinde güzel bir iletişim kurmak önemlidir. Telefon adabına da dikkat etmek gerekiyor.